Hepinize selam arkadaşlar. Ben LEANJAR. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin bilgisayarına PUBG Mobile Lite nasıl indirilir onu göstereceğim. Kendi bilgisayarıma da indireceğim ve oynayacağım. Umarım videom sizlere faydalı olur. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Emek var dostlar videoda. Öyleyse videoya geçelim dostlar.
Skin the color of bark, clothes smelling like.
Öncelikle bir emülatör programı indirmemiz lazım dostlar. O yüzden herhangi bir tane tarayıcıya girin. Ben Chrome kullanıyorum. Chrome'a gireceğim. Emülatör dediğim şey Steam, Epic Games tarzı bir şey, yani güvenilirdir. Sıkıntı etmeyin. Buraya Memu Exe yazacaksınız. Emülatörün ismi bu. Play Store emülatör tarzı bir şey. Burada işte Memu The Best Android Emulator PC. Buna geleceksiniz ve bakın burada Memu Play indir var. İndire basacaksınız. Ve exe dosyasının inmesini bekleyeceksiniz. Zaten hemen iniyor. Yeni indirecekseniz de biraz zaman alabilir. Ben silip tekrar indiriyorum sizin için. İndikten sonra üstüne tıklayın. Önüme siyah ekran gelecek. Sizlerde de ben de siyah ekran görünür. Oraya evet diyeceksiniz. Ve Chrome'dan çıkın. Buradan hızlı kurulum deyin dostlar. Önünüze böyle bir şey gelecek. Tabii ki de kabul ete basacağız. Kabul ete basacağız. Ve uygulamanın, emülatörün kurulmasını bekleyeceğiz. %0. Ben bu kurulduktan sonra videoya devam edeceğim. Siz de bu sırada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kaldığım yerden devam ediyorum dostlar. Önünüze böyle bir yer gelirse kullandığınız tarayıcıyı seçin ve buradan tamam deyin. Sizi böyle bir yere atabilir. İndirdiğiniz için teşekkür ederim falan diye. Siz bunu çarpıya basın, önemli değil. Buradan şimdi başlatına basacaksınız. Ve ardından emülatörümüz inmiş bulunuyor dostlar. Hepimize hayırlı olsun. Şimdi ise kuruluyor emülatör. %44, %45, %60 bir anda hızlıca kuruluyor. İnternet hızınıza bağlıdır bunlar. Şimdi ise PUBG Mobile Lite'ı bilgisayarımıza indirme kısmı kaldı dostlar. İndirmemi istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapamadığınız bir kısım olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Biraz bekliyoruz. Biraz güncelleme yapacak dostlar. Google Play'in eski sürümü olduğu için şu köşede yazan güncelleme şey gidince uygulamaya çarpıya basın. Güncellemesi tamamlanıyor diyecek. Ardından geleceksiniz. Buradan Play Store'u bulmamız gerekiyor. Play Store'u buluyoruz. Tabi burada biraz güncelleme falan yapıyor. Dostlar, Google Play hesabınızla buraya oturum açmanız lazım.
Mail hesabınızı gireceksiniz ve burada oturum açacaksınız. Her zamanki normal yeni bir telefona nasıl yaptıysanız öyle. Bilgiler kontrol ediliyor dedi. Bu arada PUBG Mobile kassa bile bilgisayarda PUBG Mobile Lite kasmaz daha dostlar. Şimdi ben buraya mail hesabımı vesaire gireceğim. O yüzden ben buraları keseceğim. Dostlar, mail hesabımla oturum açtım. Tabi oturum açınca Play Store'dan atabilir. Tekrar girmemiz gerekebilir. Mail hesabınızla oturum açarken mailinize bir kod gelecek. Onunla gireceksiniz. O yüzden telefonunuz yanınızda olsun. Oturum açtıktan sonra şöyle tam ekran yapayım ben. Ya da tam ekrana gerek yok. Normal her zamanki gibi bu oyun yerine geleceksiniz. Buraya PUBG Mobile Lite yazacaksınız. Ardından zaten tıklayacaksınız ve burada zaten 0.89 GB 890 MB küsür ve bunu yükle diyeceksiniz. PUBG Mobile'de mevcut da PUBG Mobile için genelde GameLoop uygulamasını tercih ediyorum. PUBG Mobile zaten GameLoop'tan yükleme videosu çektim. Şöyle kartlara falan koyarım sağ köşede, sağ üstte. Uygulamanın kendi içinde güncelleştiği için bu PUBG biraz bekletir böyle. Ve sonra inmeye başlar internet hızınıza göre. İndikten sonra ben kaldığım yerden devam edeceğim. Kaldığım yerden devam ediyorum dostlar. PUBG Mobile Lite indi. Önünüze normal internette işte indir falan yazısı gibi aç da gelebilir. Böyle ekranınıza da gelebilir. Buradan PUBG Mobile Lite'a tıklıyoruz. Oyun zaten çalışıyor. %100 çalışıyor. Ben ama sizlere kanıt olması için böyle bir göstereyim. Biraz bekliyoruz. Normalde zaten PUBG açılırken de biraz bekliyoruz. Bir de bu emülatör olduğu için birkaç saniye daha da bekletebilir. Güncellemeler kontrol ediliyor dedi. Şuradan tam ekran yapalım ve komple tam ekran yapmak istiyorsak da F11 tuşuna basabiliriz. Kaynaklar derleniyor dedi. Umarım video hoşunuza gider dostlar bu arada. Biraz bekliyoruz. Emülatör olduğu için geç açacak. Mobil bir emülatörün uygulamasını bilgisayara indirdiğimiz için.
Neyse, kaynaklar derlensin, ben videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Dostlar, bayağı bir uzun sürebilir emülatör olduğu için. O sırada siz de kaynaklar derlenirken şuradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Buradan geleceksiniz abi. Buradan FPS ayarımızı yapacağız şimdi. Çözünürlük vesaire var. Geldi neyse, şunu göstereyim bir de işte açalım oyunu. Buradan ayarlara girdikten sonra şuradan buradaki grafiklere bilgisayarınız neyi destekliyorsa onu seçin. DirectX mi, OpenGL mi? Ben ellemeyeceğim. Demek ki OpenGL. Buradan çözünürlüğü düşürün. En düşüğe çekin dostlar. İlla ki emülatör olduğu için kasma olmasın diye buradan bilgisayarınız 90 FPS'i destekliyorsa ya da 120 FPS açabilirsiniz. Ben buradan 60'ı full diyeceğim ama 90 ve 60'ı. Çünkü ben PUBG oynamarım dostlar. Oynamam yani ben PUBG'yi. Yeniden başlatmanız gerekebilir ayarları. O yüzden ben şimdi iptalleyeyim, oyunu açayım. Ondan sonra yeniden şöyle bir F11 yapayım. Dostlar, şu alttan tikli değildir sizde. Buradan tikleyeceksiniz. Ve buradan giriş yapacaksınız. Ben oynamayacağım için. Ben PUBG çok oynamam yani dostlar. O yüzden şöyle misafir giriş yapacağım şuradan mor deyip. Dostlar, oyuna girdik. Bayağı bir bekletti yeni bir emülatör kurduğum için. Bir de zaten mobil bir oyunu bilgisayarda açtığım için. Buradan Avrupa Türkiye diyeceğim. Devam et diyeceğim. Doğum tarihi. Şuradan ilerleyelim aşağı. Oyuna ilk girdiğinizde tabii ki bayağı bir kasma yapacak. Şöyle aşağı ilerleyemiyorum. Bunlar zaten önemli şeyler değil. O yüzden şöyle bir falan deyip devam edeceğim. Siz bunları önemsiyorsanız yaparsınız dikkatli bir şekilde. Buraya da isim girelim. LEANJAR yapalım. Tabii ki de. LEANJAR. Çift sıfır yapalım. Ve oradan yarat diyelim. Yükleniyor dedi. Sizlere oyun içi ayarları da o yani çok mükemmel bir bilgisayarınız olsa da oyuna ilk girdiğinizde net kasacak. Şimdi göstereceğim ayarları mutlaka yapmamız lazım. Buradan seçersiniz siz. Ben çaylağı seçeyim. İlk girdiğinizde tabii ki de takılmalar yaşayacaksınız. Sağ üstten tabii ki her zamanki ayar yerine geleceksiniz. Buradan grafiklere tıklayacaksınız. Buradan aşırı yükseğe seçeceksiniz dostlar. 15, 30, 45, 60 FPS dostlar. Ve buradan tamam diyeceksiniz. Şu anda kasması büyük ihtimal geçecektir.
Gördüğünüz gibi dostlar, oyun çalışıyor. Oyundan çıkayım ve videoyu bitireyim ben. Dostlar, videom bu kadardı. İnşallah videom sizlere yararlı olur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yapamadığınız bir kısım olursa veya bir problemle karşılaşırsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Oyun çalışıyor dostlar. Tüm adımları eksiksiz yaparsanız zaten çalışmıyor, yani çalışacağına garanti veririm. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar.